Merhabalar herkese. 13 yaşındaki büyük ustamız Yağız Kaan Erdoğmuş ile 13 yıldır dünyanın bir numarası Magnus Carlsen Chess.com'da 12 oyunluk bir maç yaptılar. Ben de bu maçtan bir karşılaşmayı sizlerle paylaşmak istedim. Beyazlarda Carlsen var, siyahlarda Yağız Kaan var. Zaman temposu 3'er dakika. Bakalım neler yaşanmış. E4'te başlıyor Carlsen ve Norveçli Carlsen'e D5 ile İskandinav savunması yapıyor burada Yağız Kaan Erdoğmuş. E çarpı D5, vezir çarpı D5, at C3 ile vezir istenince vezir A5'e gitti. D4, at F6, at F3'ten sonra fil F5'e gelişiliyor ve at E5 hamlesinden sonra da C6 ile tamamen teorik diyebileceğim ustalar arasında da daha önce birçok defa oynanmış bir varyanta gidiyoruz. Fil C4 hamlesiyle Carlsen F7'ye saldırırken Yağız Kaan E6 ile orayı savunuyor ve G4 sert bir tercih, şah kanadından cesur bir piyon sürüşü ve fil isteniyor. Fil E4'e gitti. Yağız Kaan bu açmazı kullanarak şu anda fil çarpı H1 istiyor ve Carlsen kısa rokunu attı. Artık kendisini bu açmazdan kurtardı Carlsen ve şuna dikkat etmek lazım. Eğer normal bir şekilde at BD7 gibi bir gelişim yolu izlemek isterseniz şimdi at çarpı E4 alabiliyor beyaz taşlar. Biz geri alıyoruz derseniz de at çarpı F7 devreye girebiliyor. Şah çarpı F7 alındığında vezir E2. Şimdi hem E4'e saldırı var hem de gördüğünüz gibi eğer olası bir şekilde atı düzgün bir yere kaçamazsak vezir çarpı E6 ile matlar bizi bekliyor olacak. At F6 ile korumaya dahi çalışsanız F3 ile yine bu atı kaybetme durumunuz ve siyahın pozisyonunun dağılma durumu olabilir. Fakat burada kısa rok hamlesinden sonra Yağız Kaan filini D5 karesine kaçıyor ve gel filleri değişelim diyor Carlsen'e. At çarpı D5, C çarpı D5'ten sonra fil D3'e çekildi. At C6 ile gel E5'teki atları değişelim, E5'teki atla değişelim diyor burada Yağız Kaan ve Carlsen de C3 oynuyor D4'ü desteklemek adına. At çarpı E5, D çarpı E5 ve at D7 dönüldükten sonra şunu söyleyebilirim. Daha önce ustalar arasında buraya kadar oynanmış karşılaşmalar var. Hatta dünya şampiyonu Gukesh'in de bu konumda oynanmış oyunu var ve genelde vezir E2 hamlesini tercih etmiş ustalar. Genelde değil, tamamı vezir E2 hamlesini tercih etmiş ama burada Magnus Carlsen'in hamlesi fil F4 oluyor. Fil F4 hamlesinden sonra fil E7 ile Yağız Kaan da gelişmedi. Son faaliyetini gelişti. Carlsen'de biraz alan üstünlüğü var gibi, çift fili de var ama Yağız Kaan bakalım nasıl devam edecek. Vezir E2 hamlesinden sonra şimdi uzun roklu sistemler tercih edilebiliyor İskandinav savunması oynayan kişiler ama Yağız Kaan burada kısa roklu bir yapıyı tercih etmiş ve Carlsen seri bir şekilde G4'ü de oynamışken H4'ünü de oynuyor. Vezir kanadından değil şah kanadından alan kazanmaya devam ediyor ve H4 piyonu boştaymış gibi görünüyor ama öyle piyonları almak her zaman tehlikelidir. Çünkü fil geri dönmeyebilir. Eğer fil çarpı H4 alırsanız G5 hamlesi var. Hemen fili kafeslemek, paketlemek isteyecek orada beyaz taşlar. Siz H6 ile burayı yıkmaya çalışırsanız da vezir H5'e geliyor ve Fil çarpı G5 alsanız dahi fil çarpı G5'ten sonra beyazlar bu filin alınmasına izin vermeyecek. Çünkü vezir H7 ile birlikte mat var. Böyle şeyler olamaz. H4 hamlesinden sonra Yağız Kaan vezir A4 oynuyor. A5'teki vezir işlevsiz kalmıştı. Artık buraya doğru bakan bir vezir elde etmiş oldu. Yağız Kaan Erdoğmuş fil G3'e doğru çekilirken at C5 hamlesiyle ver diyor D3'teki fili. O fili vermek istemiyor Carlsen çünkü çift fili var. Fil C2 ile ver veziri deyince vezir C4 ile diyor ki burada Yağız Kaan gel vezirleri değişelim Carlsen. Ben gelmiş geçmiş en iyi oyun sonu oyuncusu falan bilmem. Ben buraya C4'e piyonumu yerleştiririm ve atımı da iyi karelere yerleştirebilirim. Benim için bir problem yok bu yapıda diyor. Carlsen ise burada vezirleri değişmek istemiyor ve vezir E3 oynuyor. Bu büyük bir hata Carlsen adına çünkü G4'teki piyon bir anda boşta kaldı ve şimdi Carlsen'in hamlesi kale A D1. Kale A D1'den sonra at E4 de geliyor Yağız Kaan Erdoğmuş ve şimdi istekleri belli. İstek şu: fil C5 oynamak istiyor ve burayı aslında veziri isteyecek ve F2 piyonunu açmaza alacak ve G3'teki fil bir anda boşta kalacak. Bu yüzden Magnus Carlsen fil çarpı E4'ü almak zorundaymış artık. Fakat Magnus Carlsen biraz inatçılık yapıyor ve kale D4 hamlesi oynuyor. Belki de birkaç hamle kaçırıyor burada. Kale D4'ten sonra Yağız Kaan'ın inanılmaz bir taktik gücü var ve fil C5 hamlesini oynayarak Carlsen'e şiş atıyor. Diyeceksiniz ki yani Carlsen ya da Yağız Kaan olmaya gerek yok. Herkes bu şişi atabilir ama hesap burada bitmiyor. Hesap birazcık daha uzayabiliyor. Çünkü Magnus Carlsen'in buradaki hamlesi kale çarpı E4. Şimdi bir taraftan fil istekte, diğer taraftan vezir istekte ve hani ortaya karışık bir şeyler var. Herkes birbirini istiyor. Her an bir alet geride kalabilirsiniz. Fakat Yağız Kaan Erdoğmuş burada tek doğru hamleyi buluyor. Vezir çarpı E4. Vezir çarpı E4 öyle enteresan bir hamle ki, öyle enteresan bir taktik ki eğer beyaz fili alırsa biz de fili alarak karşılık verebiliyoruz. Eğer rakip veziri alırsa biz de veziri alarak karşılık verebiliyoruz. Eğer o fili alırsa biz de fili alarak karşılık verebiliyoruz. Ve işin sonunda Yağız Kaan Erdoğmuş bir kalite üstün kalıyor. Vezir çarpı E4'ten sonra burada Magnus Carlsen vezirleri değişmek istemiş. Vezir E4, D E4, fil E4'ten sonra tahtaya bakıldığında artık Yağız Kaan kalite üstünlüğünü eline geçirmiş durumda. Fakat piyon sayısı olarak aslında piyon sayısı olarak da eşitmiş. Ben burada Carlsen bir piyon alınca aslında bir piyon öne geçti zannetmiştim ama piyon sayısı da eşit. Kale F D8 hamlesi geliyor ve artık kale burada ikinci yataylara doğru inmek isteyecek. Fil çarpı B7 çok önemli değil. Kale A B8'den sonra yine B2 piyonunun düştüğünü göreceğiz. Fil F4 hamlesi oynanıyor. İkinci yatayı D2 karesi savunuldu. Kale D7, şah G2'den sonra kale A D8. Artık Yağız Kaan tahtada daha fazla hat açmak isteyecek. Kalelerin fillerden daha üstün olduğu yapılara gitmek isteyecek oyun sonuna doğru. H5, B6, fil C2'ye dönünce H6 ve fil A4 ile beraber kale istenince de kale C7 oynuyor burada Yağız Kaan. Şah F3, Carlsen olabildiğince tahtayı aktif tutmaya çalışıyor açıkçası. Aksi takdirde yani kalenin file karşı olan üstünlüğünden kaynaklı Yağız Kaan oyunu kazanmak isteyecek kolay bir şekilde. File E7 döndü Yağız Kaan. File E3'ten sonra gel filleri değişelim. Eğer çift fili bir şekilde alabilirse Yağız Kaan, bu filleri değişebilirse üstünlüğü pekişmiş olacak Yağız Kaan'ın. Carlsen değişmek istemiyor. Oyundaki tek açık hattı da kapatıyor böylelikle. Fakat Yağız Kaan şimdi filini E7'ye döndü. Şah E4'ten sonra da fil C5 hamlesi geliyor. Yağız Kaan'ın bu hamlesi artık bu fili değişmek zorunda olduğunun işareti Carlsen'in ve bu fil değişilmek zorunda olduktan sonra da iki kale artık daha işlevli olacak. Fil B3 hamlesine geldik ve fil çarpı D4, C çarpı D4'ten sonra da Yağız Kaan burada B5'ini oynuyor. Yavaş yavaş bu filin alanını kısıtlayacak. Bir tane kalemiz açık hatta geldi. Diğer kalemiz geride kalmış piyona doğru baskı yapıyor ve Carlsen de F4 oynuyor. Carlsen işlerin yolunda gitmediğinin farkında ve artık birazcık ortalığı karıştıracak. Artık birazcık bu şahı ve bu piyonlarını ilerletmeye çalışacak. A5 hamlesi de geliyor burada Yağız Kaan'dan ve F5 artık burada Carlsen gemileri yakmış durumda. Şah kanadında E6'ya doğru baskıları var. Fakat burada Yağız Kaan diyor ki A4 senin filin artık buraya doğru bakışlar atamaz. Filini geriye dönmek zorundasın ve fil C2'ye de gitmiyor. Gördüğünüz gibi kale C2'ye baktığı için fil D1'e dönmek zorunda ve eğer fil D1'e dönerse bir de artık oyun için iyi şeyler söylemek mümkün değil. Çünkü fil D1'e gittikten sonra kale C4 oynanacak. D4 piyonu düşüyor. Bu piyonlar yavaş yavaş düşmeye başlayacak ve Carlsen için yolun sonuna geldik demek olacak ama Carlsen burada başka bir mücadeleci yolunu ortaya çıkarmak istiyor. Fil çarpı E6 vuruyor. En doğru hamle bu bilgisayara göre. Fil çarpı E6, F çarpı E6, F çarpı E6'dan sonra şimdi evet Yağız Kaan yani bir kale fazla fakat bu piyonlar sanki bir vezir elde edecek gibi görünüyor şu anda. Çok önemli bir piyon kütlesi var. Fakat o piyon kütlesinden bir tanesini hızlıca almak istiyor burada Yağız Kaan. D4'ü istiyor. Eğer kale D1 ile beraber burası savunulursa hemen şah kendisine konumunu alacak, doğru konumu alacak ve bu piyonların ilerleyişini durduracak. Bu yüzden E7 oynamaya karar veriyor burada Magnus Carlsen ve kale D D4, kale D çarpı D4'ten sonra şah, şah E3'e gidince tekrar şah ve şah D3'e gidiyor. Şimdi iki kaleye de bakışlar var. Bir taraftan da E8'den vezire çıkmak istiyor burada Magnus Carlsen. Şimdi tekrar şah çekmiş Yağız Kaan Erdoğmuş. Şah C3'e gidince de B4 ile tekrar şah, şah C2 karesine kadar oyun sonu için özellikle merkeze getirdiği şah Carlsen'in şu anda en kenara doğru gitmiş vaziyette ve kale çarpı E5 hamlesi geliyor. Artık arkadan o piyonu kontrol ettik. Fakat Magnus Carlsen'in mücadelesi bitmiyor. Magnus Carlsen kale F8 şah çekiyor ve şah H7'ye gittikten sonra da eyvah, Buraya kadar her şeyi güzel yapmıştık. Fakat Magnus Carlsen burada vezire çıkmayı başarıyor. O piyon kütlesi gerçekten bir vezir elde etmeyi başarıyor. Fakat Magnus Carlsen'in vezire çıkması, materyal olarak şu anlık önde olması Yağız Kaan için hiç problem değil. Çünkü burada Yağız Kaan oyunun son hamlesini yapıyor. Kale C5. Kale C5 hamlesinden sonra Magnus Carlsen oyunu terk ediyor. Çünkü yapabileceği tek hamle şahını B1'e kaçmak ve burada kale D1 hamlesiyle birlikte Yağız Kaan Erdoğmuş rakibini mat edecekti. Dün Yağız Kaan Erdoğmuş neredeyse doğduğu günden bu yana dünya satrancında bir numara olan Magnus Carlsen'e karşı 12 oyunluk online bir blitz maçı yaptı ve skor Carlsen 7.5, Yağız Kaan 4.5 şeklindeydi. Yağız Kaan toplam skorda kaybetmiş olsa da çok önemli bir mücadele ortaya koydu ve bence başarılı bir skor elde etti. Artık dünyanın en iyileriyle oynayabileceğini bizlere gösterdi. Bunun masa başına da yansımasını ve dünya sıralamasında çok daha ileriye gitmesini bekliyoruz tabii ki önümüzdeki günlerde. Umuyorum sizler de benimle aynı keyfi aldınız ve beğen tuşuna basmayı unutmazsınız. Hoşça kalın.